Tarih itibarıyla şurada tarih var. Tarih itibarıyla bu ne zaman ele alınmış, ne zaman değerlendirilmiş ve valiliğe ne zaman sunulmuş?
Geçtiğimiz günlerde Türk Eğitim Sen Manisa Şube Başkanı Recep VARLIAKMAN, Eğitim Bir Sen Manisa Şube Başkanı Mehmet Emin Sofuoğlu'nun hukuksuz bir şekilde Üzümcüler İlkokulu'ndan Çağatay Uluçay İlkokulu'na atandığını öne sürmüştü. Sofuoğlu bu iddialara sert bir dille yanıt vermiş, Türk Eğitim Sen'den öğretmenlerin ardı ardına istifa dilekçelerini verdiklerini, Varlıakman'ın bu yüzden gündemi değiştirmek amacıyla çeşitli iddialar ortaya attığını söylemişti. VARLIAKMAN Sofuoğlu'nun sözlerine karşı kendisini belgelerle savundu. Hukuksuz atamanın belgelerini ortaya çıkaran VARLIAKMAN, Sofuoğlu'nun hatayı sistem yapmıştır savunmasını kabul etmediğini söyledi.
Efendim bu tayin yanlış mıdır? Yanlıştır. Efendim değerli kardeşim şöyle bir ifade kullanmış. Efendim bu hatayı, bu yanlışı sistem yapmıştır diye ifade etmiş. Çok özür dilerim. Ben de diyorum ki bu adi ve şerefsiz sistem on altı bin tane çalışan, eğitim çalışanı var iken sadece ve sadece Sayın Mehmet Emin Sofuoğlu üzerinde mi yanlış yapıyor?
VARLIAKMAN Sofuoğlu'na şu sözlerle seslendi.
Yani bütün insanlarla ilgili olarak, bütün eğitim çalışanları ile ilgili olarak sistemde doğru şeyler var. Bir tek yanlış var. O yanlış da Sayın Mehmet Emin Sofuoğlu'na ait. Şimdi tabii ki ben diyorum ki bu yanlış sistem üzerinden değil, sistemi işletmiş olan insanların bu kardeşime yapmış oldukları bir torpildir. Efendim yanlış bir atamadır. Bu yanlış atamanın yapıldıktan sonra ikinci günü biz gittik, İl Milli Eğitim'de bulunan arkadaşlara dedik ki kardeşim siz böyle böyle bir yanlış atama yapmışsınız. Bu atamayı mutlaka ve mutlaka düzeltmeniz lazım. Çünkü bu atamadan efendim huzursuz olan, rahatsız olan, aynı zamanda yanlış bir atama olduğundan dolayı da bu atamadan